Sjögren sendromu kuru göz ve kuru ağıza neden olan otoimmün, yani bağışıklık sisteminin kendi kendine yaptığı bir hastalıktır. İki formda olabilir, primer ve sekonder. Primer formda Sjögren sendromu kendi başına oluşur. Diğer hastalıklarla bir ilişkisi yoktur. Sekonder formu ise romatoid artrit, lupus gibi diğer iltihap romatizmal hastalıklarla birliktelik gösterir. Sjögren sendromu her yaş ve her ırkta görülmekle birlikte 20 yaş altında nadir görülür. Daha çok kadınlarda görülen bir hastalıktır. Hastaların %90'ı kadındır. Ailesinde Sjögren sendromu olan bireylerde Sjögren sendromu görülme sıklığı artmaktadır. Sjögren sendromunda kuru göz, kuru ağız ve kuru vajina vardır. Ağız kuruluğuna bağlı olarak tükürük bezinin azalmasından dolayı hastada konuşma güçlüğü, yutma güçlüğü gibi semptomlar görülür. Ağız kuruluğuna bağlı olarak yine kuru öksürük, diş çürükleri, ağızda mantar enfeksiyonları gibi bulgular görebiliriz. Gözde de kuru gözle bağlı olarak kumlu ve kuru hissedilir gözler. Yanma ve kızarıklık olabilir. Nedeni bilinmeyen bir hastalıktır. Kesin tanısı tükürük biyopsisi ile konur. Semptomları azaltıcı bazı tedaviler olmakla birlikte kesin bir tedavisi yoktur.
Farabi Hastanesi ile kocaman gülümse hayata.